Selam arkadaşlar. Canım çok güzel bir kebap çekti böyle ama buralarda yapan güzel bir yer yok. O yüzden gideceğim bir tane marketten satın alacağım malzemeleri. Sonra kendi başıma yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur ya. Şuradan iki tane muz alalım. Ha, tamam buldum işte şu arkadaşlar. altı doksan dokuz. Şimdi bunu aldım. Evde zaten soğan, domates vesaire onlar var. Ekmek de var evde arasına sarabileceğim. Evet arkadaşlar, aldık malzemeleri. Şimdi eve geçiyoruz. Şimdi köfteleri bu şekilde ısıtacağım. Şu şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Vallahi bence çok lezzetli görünüyor. Bakalım nasılmış. Yemin ediyorum on numara ya. Bu ikisini dışarıdan yemiş olsaydı en kötü yirmi yirmi beş dolar. Ama ben bunu kaça aldım? yedi dolara aldım. Bunun gibi altı tane yaparım. Toplam beş dolarda ufak tefek iç malzemeleri tutsa beş dolar o. yedi dolar da bu. on iki dolar. on iki dolara kaç tane yerim? altı tane yerim. Tanesi iki dolara geliyor. Bence kesinlikle değer. iki dolara tanesi mükemmel.